Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün farklı bir video çekimiyle karşınızdayız. Sürekli satılık olarak vermiş olduğumuz ilanlarda tanıtmış olduğumuz evleri bir kenara bırakın. Bugün Didim Yeşilkent bölgesinde altı aylık kiralık olarak villa tanıtımıyla karşınızdayız. Neden böyle bir çekim yaptık diye soracak olursanız eğer, şimdi bu ev daha sonra ileride satılığa çıkacak. Zaten yetkilisi olduğumuz bir yer. Lakin mal sahibi dedi ki yaz sonuna kadar en azından şey yaz başına kadar en azından boş kalmaması için bir çekim yapabilir misiniz diye rica etti. Biz de ricası doğrultusunda geldik. Ve ayrıyetten çekme sebebimiz aslında kiralık dairelerle uğraşmıyoruz. Lakin çok güzel bir bölgedeyiz. Belki de bilenler bilir, Didim Yeşilkent'teyiz. Altınkum Mahallesi'nin Yeşilkent'e bağlayan bölgesindeyiz. Buradan arkaya gittiğimiz zaman iki üç dakika yürüme mesafesinde denize ulaşım sağlayabiliyoruz. Havuzlu, toplamda altı adet villadan oluşan küçük, şirin site içerisinde şu görmüş olduğunuz arkamdaki evi aylık on bin T L karşılığında ücretinde sizlere kiralık olarak şu anda sunuyoruz arkadaşlar. Evimiz full eşyalıdır. İçerisi tamamen eşyalıdır. Evlerimiz eski bir evdir yaşı itibariyle, lakin mal sahibi evin içerisine komple tadilat yaptığı için mutfağımız şu anda sıfırdan farksız. Lavabolar, banyolar tadilatı yapılmış. İçerideki malzemeler, içerideki e, mobilyalar, klimalar hepsi yenidir ve güvenlik açısından daha bu sene yapılmış olan görmüş olduğunuz gibi demir parmaklıklarımız takılı. Evimizin üç bir yanında da komple demir parmaklık ile şu anda korunmaktadır ve aynı zamanda da uzaktan kumandayla açılabilir panjurlarımız da evimizde aktiftir. Şimdi e, burayı neden tercih edebilirsiniz? Belki de kışın Didim'e gelip Didim'de işi olup kalmaya ihtiyacı olan, kalmak istenilen yer arıyorsanız eğer böyle bir yeri tercih edebilirsiniz. Mayıs sonuna kadar kiralıktır. Veyahut da şöyle bir şey, e, ben Didim'den ev almak istiyorum. Lakin Didim'i bilmiyorum, tanımıyorum. Müstakil bir ev alacağım ama Didim'in bölgelerini bilmediğim için çok cesaret edemiyorum diyorsanız eğer, böyle bir şey düşünüp bu şekilde bir kiralama yapıp o süre zarfında da yine satılık ev tercihlerini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi evin içerisini gezmeyeceğiz. E, resimleri bende mevcut olacaktır. Aşağıda bırakmış olduğum telefon numarasından bizlere ulaşıp, bana ulaşıp bizzat detaylı bir şekilde bilgi alabileceksiniz. Ve şöyle söyleyeyim, ön tarafta şu şekilde bir oturma alanımız var. Veranda alanımız var. Bu bambu sandalye ve masa takımı kalacaktır.
Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir bahçe alanımız var. Arkaya kadar da dönen bir bahçe alanı var arkadaşlar. Burada sizleri karşılayan Didim Yeşilkent bölgesi zaten dediğim gibi bilen bilir. Çok elit bir bölgedir. Çok güzel, nezih, gerçekten kaliteli insanların oturmuş olduğu bir bölgedeyiz. Ve villamızın girişi de burasıdır arkadaşlar. Müstakil bir villadır. Müstakil bahçesi bulunan, girişi bulunan ve denize çok yakın bir konumda bulunan villadayız şu anda. Dediğim gibi aylık on bin T L ücret karşılığında Mayıs sonuna kadar kiralıktır. Bir yıllık tercih etmek isterseniz eğer, sürekli oturmak isterseniz de mal sahibine bir teklif verilebilir arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi Yeşilkent bölgesindeyiz. Müstakil kiralık villa tanıtımı yaptık sizlere. Detaylar için, evin içinin görselleri için bizlere ulaşabilirsiniz. Detaylı bir şekilde görüşme sağlayabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.